Jetzt zugegessen. Ama yiyin, weißt du wieso? Das hält satt. <clears throat> Gözlerim ağrıyor ya. Böyle yanıyor. Wenn ihr morgen früh aufsteht und geht, macht bitte euer Bett. Du auch, du auch. Hadi bakalım. Erst habt ihr rumgemeckert. Ne? Guten Morgen, günaydın, hayırlı sahurlar. Gözlerim ağrıyor.
Ne şimdi video tamam.
Ya. Günaydın, hayırlı sahurlar. Günaydın, hayırlı sahurlar.
Anne, keşke da söyleseydin.
Hayırlı sahurlar. Ha?
Sana da söyleseydin.
Bir de çiğneyip ağzınıza vereyim. <laughs> Günaydın, günaydın, hoş geldin Hülya Neşe, Sibel okey. Diğer on iki kişiden onu nerede acaba? Çok merak ediyorum. Ay akşam uyuyakalmışım şurada koltukta.
Dann kommst du ja.
Çok yorulmuşum. Annem de hadi yatak gideceğim, geliyorsan gel dedi. Nasıl gittim hatırlamıyorum. <laughs> Gözlerim ağrıyor. Dedim bari şurada biraz canlı yapayım. Saat kaç? Dörde kaç geçiyor ya? Saat beşe iki geçe mi dört geçe Köln'de iftar. Kafam karıştı, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Sahur bitiyor. Hı. Hab dein Teller aufgeräumt?
Mhm.
He?
Mhm.
Nein. Çok ayıp bir şey. O sostan sürsene altına.
Mhm.
Boah, das schmeckt Hammer. Wie bei McDonald's.
Ben Soße ist.
He?
Ben midemi karıştırmak istemiyorum soğukları.
Hem miden karıştırmak istemiyorsun. Helva yedin mi?
Ja.
Bir tane helvacı var bizde. <laughs> Firdevs Anne defteri, anı defteri. Günaydın, hoş geldin Hülya Neşe. Hoş buldum. Uzun zamandır izlemiyorum. Osman yavrum nasıl, annem teyzem? Ee, hoş geldin öncelikle Hülya. Ee, Osman yatıyor. O bu hafta izinli. O şey Paskalya tatilinden dolayı izin almış.
Eçe'de izin hakkı vardı. Kürşat ne yapsın?
Hı.
O da burada oturuyor. Osman iyi, Berat da iyi. O da çalışıyor.
Wer ist das?
Hepsi yoğun çalışıyor.
Wer ist das?
Ee, annem iyi, iyi olmaya çalışıyor şükür. İki gün oldu işte. Ee, stentle katetasını değiştirdiler. Altı haftaya bir değişmesi lazım. İşte ne yapalım öyle. Gün geçiyor işte.
Wer ist das?
Nuriye Ter Uzun merhaba, seni severek izliyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Vallahi elimden geldikçe atmaya çalışıyorum ama bazen böyle e, işte iftara davetli oluyoruz ya da bir yere gidiyoruz. Geç geliyoruz. Uykusuz kalıyorum. E, ev işi, her şeyi çekemiyorum. E, yani çekmeye çalışıyorum ama mesela çok hani acil bir işim oluyor ama o işimi yapmam lazım. Bu kez kamerayla uğraştığım zaman o işimi yapamıyorum, yarım kalıyor. Dün çocuk odasını bir temizledim, camını falan sildim. İşte hani o arada mesela e, çekim yapsam hiçbir şey yapamayacağım. E, çünkü orada bir sürü eşyalar vardı, böyle karsapalar falan, işte onları falan düzenledim. Hani bir dahaki vloglarda daha rahat hani çekim yapayım diye. Çünkü odalar biliyorsunuz bizim bu evler ufak olduğu için Türkiye'deki gibi değil. E, ayağımın altında işte kamerayı koyacak yer bulamıyorum. Şu an toplu olduğu için mesela bir dahaki vlogda mesela e, rahatlıkla süpürmesini, silmesini, her şeyini yapabilirim. E, çünkü biliyorsunuz e, çok yoğun bir süreçten geçtik. Sürekli hastane, doktor, ev, hastane, doktor, ev. Evde hiçbir şey yapmıyordum. Yani inanın var ya, sadece yemek yapıyordum, süpürge yapıyordum, bir mop çekiyordum, tuvalet, banyo bu. E, böyle ince detaylamış dolap düzenleyeyim, şunu yapayım, hiçbir şey. Aylarca bu evde hiçbir şey yapılmadı. Ve e, yeni yeni toparlamaya, düzenlemeye çalışıyorum. Onun için biraz daha zaman alacak gibi duruyor yani. <laughs> Ben de daha misafir davet etmek istiyorum. İşte bakalım. Herkes iyi, herkes. Hatice, Aykanat hoş geldin. Hülya, Allah yavrular sağlık versin. Necmi'ne. Amin inşallah. Nebiye Yiğit, hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar olsun İstanbul'da. İstanbul'a selam olsun. Hoş geldin. Hayırlı sabahlar. Ya bazen böyle çok e, aşırı yoruluyorum. Bir de videolar hep akşama kalıyor. Hani koşuşturmaktan işte e, oturup edit yapamıyorum. Ben genelde hep akşam işte oturup burada yapıyorum diyorum ya, akşam uyuyakaldım. Yüklemesi oradan oraya, oradan oraya yüklemesi hep uzun sürüyor. E, ancak gece atabiliyorum. E, tabii ki e, her zaman gece izlemeyeceksiniz. Hani nasip olursa Ramazan ayından sonra akşamları saat beş altı gibi falan düşünüyorum hep yüklemeyi. E, tabii ki onu da hep böyle gün içinde yükleyeceğim ki akşam açılsın. E, şu an geceye kalıyor. Diyorum ya çok aşırı yoruluyorum böyle. Bak şimdi kalktım saat beş, beşe kaç geçe ancak yatacağım. E, ben öbür taraftan geldim şimdi mesela bunlara yumurta haşladım, sosis kızarttım. E, çekim yapmadım inan var ya gözlerim <laughs> zor açıyor. Şuralarım acayip ağrıyor. Böyle sürekli akşamleyin işte karanlıkta e, uğraşmaktan gözlerim aşırı böyle yoruldu. Amin. Hülya Neşe. Firdevs uzun zamandır fırsat bulup takip edemedim. Dede nasıl onu da merak ettim. Dedem sizlere ömür. Ee, vefat etti geçen sene sekizinci ayın ikisi miydi? Öyle bir şey. Anneannem de e, hafta sonu vefat etti. Bu hafta sonu. Cumartesi. Cumartesi dedi mi Kürşat? Valla kafa kalmadı. Hafta sonu vefat etti anneannem. Ama anneannem iyi değil arkadaşlar. Zaten beş haftadır e, hiç uyanmadan düzenli olarak yatıyordu. E, biliyorsunuz yatana ne kadar zorsa bakana bir o kadar zor. Teyzem artık çok zorlanıyordu. E, bir dinç bir insanı, yani dinç dediğim hani uyanık olan bir insanı kaldırıp çevirip işte bakımını yapmak çok farklı ya da kaldırıp oturtmak ve uyuyan bir kişiye bunu yapmak daha bir zor oluyor.
Daha, daha zor oluyor.
Ee, hani biz diyoruz Allah aldı kurtardı. Gerçekten çok çekiyordu. Ee, zamanında Patientenverfügung yapmış. Yani hasta ne olarak geçiyor? İşte anneannem hani e, eğer bir şey olursa sıvı takviyesi, işte yiyecek içecek e, istememiş. Hani kendi halinde bırakacaksınız, vefat edecek. E, onlar da hep ağzına işte su damlasıyla hani o, o şekilde şey yaptılar. Ama yani biraz daha yaşasaydı ayın on birinde e, doksan sekiz olacaktı. Anneannem zaten hastalıktan vefat etmedi arkadaşlar. Anneannem yaşlılıktan vefat etti.
Was?
Alters, alt, die war alt.
Aber ich wollte selber, ne?
Ja, die war alt. Hı hı. Seni çok iyi anlıyorum. Ben hem annem hem babam hasta. Bir de üç çocuk, bir de işe gitmek gerçekten yorucu oldu. Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Amin. Ee, üzüldük. Çok üzüldük. Ama e, kendimizi böyle şimdi bir genç insanın öldüğü gibi falan böyle şey yapamıyorsunuz. Hani çünkü diyoruz ya hani gerçekten kurtuldu yani.
Çok fark var. Çünkü yaş, büyük yaşlı insan
Çünkü zaten fonksiyon yoktu. Sadece hep boş boş bakıyordu. Hep uyuyordu. Haftanın birkaç günü uyuyordu, uyanıyordu, yemek içiyordu. Ondan sonra geri uyuyakalıyordu. üç dört gün kalkmıyordu. Bu kez haftalarca, beş hafta kalkmadı ve gerçekten zor.
Vallahi yan tarafta yatıyorum. Şu duvarın arkasında <laughs> yatıyorum ben. İşte kalktım, saat ayarladım. üçe yirmi geçe buraya geldim. Böyle işte hayat. Şimdi bu saatte geliyor. Hafta içi saat beşte bu tarafa geçiyorum. Bakıyorum kimsenin işi okulu yoksa, sabah erken kimse gitmiyorsa o gün saatimi biraz daha geç ayarlıyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayalım. Yine afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Ben hätten die okula yemedi ya.
Hı?
Ben hat nicht mal gegessen.
Sosu sevdiysen. Akşamleyin yan tarafa geçtim, beni arıyor. Burada kim kimse görmüyor beni. Ben yan tarafa geçince beni arıyor.
Berat mı aradı?
He, anne, e, ne oldu Berat? Ya, tam yatağa girmişim böyle. Ne hazırlayacaksın gece? Ne hazırlayayım oğlum? Güzel bir şey hazırla, tamam mı? Tamam, güzel bir şey hazırlayayım <laughs> dedim.
Baba.
Sağ ol, teşekkür ederim. Oo Şükran, hoş geldin sen de. Bir tane helvacımız var evde. Helva hastası. Ona ekmek helva verin, tamamdır. Neyle olacak helva?
Hı? Mit Schokolade.
Bir çikolata, kakaolu helva olacak. Amin amin, teşekkür ederim.
Ama biz önce depodan hep onun küçük paket alıyorduk biliyor musun?
Hı.
Lavaş ekmeği de alıyorduk. Lavaş ekmeğin içinde lavaş ekmek.
Şimdi oruçlu olduğunuz için yapamıyorsunuz değil mi? Yazık, kıyamam. Biraz su içeyim ya. Aşırı kafam ağrıyor. Ben bununla kadar böyle ruh gibi duruyorum böyle. Gözlerimin altı baksana şişmiş. <laughs> Şey, e, eşimin arkadaşı şeyden Konya'dan bazen getiriyor. Böyle tava helvası. O güzel. Kablo şarjda ya, böyle korkuyorum. <laughs> Kuşlar bu saatte sessiz. Yok, demin ötüyordu. Şu lambayı açalım, hemen başlıyor. Ee, şey verdim, marulla salatalık verdim. Bazen böyle sadece merakından bağırıyor. Üstü kapalı ya. Kenarını açıyorum, oraya gidiyor böyle, izliyor böyle ne yapıyorlar <laughs> diye.
Zekiye diyor ki hayırlı sabah sahurlar Dilekçim. Ayşe teyze selam. Aleyküm selam. Hoş geldin sana da hayırlı sahurlar. Hepinize hayırlı sahurlar arkadaşlar. Şükran her yerde. Canım babam nur içinde yatsın. Mekan cennet. Mekanı cennet olsun. Kabri nurla dolsun inşallah. Hepsinin vefat edenlerin, ölenlerimizin. Hülya buradan gayet güzel görünüyorsun. Bu kadar yoğunluğa rağmen maşallah subhanallah. Ben mi? Ay. Ölüm. Ölüm. Daha bir haftalık serumum var. İki kere daha seruma gitmem lazım. <laughs> İki mi? Üç. Üç. Kollarım ağrıdı arkadaşlar. Geçen e, serum herhalde dışına akmış. E, dedim bu hafta dinleneceğim yani. Gerçekten gitmeyeceğim. E, haftanın iki, iki günü, bir hafta üç gün, bir hafta iki gün böyle. Bayağı yoğun oldu. Kollarım çok ağrıyordu artık. Kollarımı kıpırdatamıyordum böyle. Damarları ağrıyordu. Geri gitmem lazım. Yarın Ee, çarşamba, perşembe, perşembe, cuma gideyim diye düşündüm. İki öyle haftaya bir tane, ondan sonra geri kan vermem lazım. Vitaminler kullanıyorum işte. Bu arada vitaminleri kullanıyorum ya arkadaşlar. Bakın ee, ben hani kirpik taktırmıştım ya, normalde biliyorsunuz kirpikler dökülüyor. Zaten kirpiklerin ömrü e, belli bir gün olduğu için dökülüyor. E, geri uzuyor. E, son kalanları gidip çıkarttırmadım. Yapışkan bir ilaçla çıkarıyor. Benim hepsi kendinden döküldü. E, kendi kirpiklerim ne kadar olsa hani çok aşırı uzun değil, kısa. Ama bu vitaminleri kullanıp kullanalı yani inan kaşlarım baksın, bakın ta şuradan şuradan böyle orman gibi oldu. Kirpiklerim de bak. Görüyor musun? Ne kadar çok yoğun. Bak kaşlarıma ta şuradan böyle orman gibi oldu. Kendime Recep İvedik gibi hissettim. <laughs>
Ben de kendi işime yapacağım ki.
Ne?
Onun için.
Niye yumurta ye, tok tutar.
İki tane yumurta yedim ya.
Annenle ilk can yayını aklıma geldi. Ge- geceleri güzel oluyor bu iş yaparken dinlenmek. Evet. Allah yar ve yardımcın olsun. Şimdi teşekkür ederim. Tabaklarınızı kaldırın.
Aa.
Ee, ne oldu? Osman. <laughs> Osman.
Allah.
Kürşat'ın üstünden tır geçti. Osman, Osman. He?
Ay gözüm kanadı.
Osman, Osman. Şimdi Kürşat çok yoğun arkadaşlar. Akşamları hep işte geliyor. Ondan sonra e, geri yemekten sonra dışarı çıkıyor geliyor. Osman odadan çıkıyor şimdi bir aa böyle Kürşat diyor seni çok özledim. Üstüne atlıyor. <laughs> Kürşat'ın üstünden tır geçiyor tır. Bizim kamyon var iki tane arkadaşlar.
Anne kamyon başka, tır başka.
Tır başka mı? Kam- tır mı olsun ikisi de?
Tır daha yüklü.
Tır daha mı yüklü? <laughs> Kürşat'la Osman tır, ay Berat'la Osman tır oluyor. Kürşat sen ne oluyor? Traktör mü oluyor?
Aa, çok komiksin.
<laughs> Çok komik.
Florian.
Özledik Kürşat'ı, öbür ku- kuzuları. Kürşat'ın üstünde şimdi atlet yok, o yüzden göstermek istemiyorum. Ama şöyle kısa bir göstereyim, çevireyim hemen.
Nein. Was?
<laughs> Ee, ötekiler odalarında yatıyor. Osman film bakıyor herhalde değil mi? Ya da laptop açık kendisine çalışıyor.
Nein, ist nicht am Schaffen. Aa, Osman hayat güzel ya.
Ee, hayırlı sabahlar Gökçe ablacığım.
Hayat Osman
Sizin imsak saat kaç?
güzel.
Geçe kaç geçe? İki mi? Dört müydü? Öyle bir şey olacak.
Dört.
Dört geçe. Biz de Türkiye'den bir saat ileride, ilerideyiz. Yok gerideyiz. Sizde altı, bizde beş oluyor. Bu arada şimdi bayağıdır izlemiyorum dediğiniz var ya aranızda, <laughs> aranızda. Lütfen bir zahmet e, geri gelin. Ben çünkü geri döndüm. E, siz de geri gelin, beni izlemeyi unutmayın. Bazen yazıyorlar biliyor musun? E, Instagram'dan. Dilek, e, ne zamandır video yüklemiyorsun, ne zaman video yükleyeceksin? O arada ben dört beş tane video yüklemiş oluyorum. E, ben video yüklüyorum. Ama demek ki siz izlemiyorsunuz. Zaten izlemem düşüyor, tamam. Kendi suçum çünkü e, bir ay falan ara verdim. E, ondan sonra e, şey girdi, deprem girdi, bir de öyle biraz ara verdim. Yani arkadaşlar e, ben çok rahatsız olduğum zaman çok aşırı yoğun, hani yoğun dedim. Böyle sürekli hastane, ev arası, doktor arası gidip geldiğim zaman e, size verimli olamıyorum. Çünkü diyorum ya hiçbir şey yapmıyorum yani gerçekten. E, akşam yemeğimi sofraya zor koyuyorum. O şekilde oluyorum. Bazen dışarıdan hazırlıyoruz yani. Geçen mesela Kürşat yoktu. Eşim de yoktu. Burada o gün nereye gittim ben? Bir yere gittim ya. Kürşat nereye gitti?
Ja. Keine Ahnung.
Ha, görümcemin kızını Hollanda'ya götürüp geldim. Allah'ım o gün burada uyudum. Kafa ağrısı, göz ağrısı, vücudum tutmuyor. Arabayı eve zor getirdim arkadaşlar. E, kalktım baktım saat gelmiş. Hemencik dışarıdan şey Çin pilavı sipariş verdim. E, soslu moslu. Yani kalkıp yemek yapacak halim yoktu. Yani düşünün yedim bir de gittim yatağa geri yattım.
Hülya bizden sevgiler, selamlar yavrularına, benim de iki oğluma ver. Erkek çocuklar gibi başka sevgiler. Aleyküm selam, aleyküm selam. Teşekkür ederim. Firdevs Anı Defteri. Benim de kanalım var. Henüz doksan dokuz abonem var. İlgilenmiyorum ya da beceremiyorum. Şimdi YouTube şöyle bir şey. Peşinde duracaksın. Peşinde durmazsan yok. Peşinde durmanız gerekiyor yani. Bu herkes için geçer. Bak mesela Abdülsamet bin olmuş ama izlemesi az mesela. Paylaştığım zaman izlenmiyor mu? İzleniyor. Ama ben hani sürekli paylaşıp sadece benim şeyimden izlensin istemiyorum. Hani istiyorum ki kendi çabasıyla biraz izlensin. Ee, yerine göre izleniyor, yerine göre izlenmiyor. Aslında Abdülsamet'in kanalında gerçekten güzel şeyler var. Bir çocuk olarak güzel yapıyor.
Da genç, da genç.
Daha genç. <laughs> Dur masada şarjım ne kadarmış? Bir saniye arkadaşlar. Şarjı niye göremiyorum? Bakayım bir masada ne kalmış. Bendeki bir şey atıştırmak.